2023'e girmeye sayılı günler kala şov dünyasından peş peşe ayrılık haberleri gelmeye başladı. Hem de herkesin evleneceklerine kesin gözüyle baktığı çiftlerden bu haberlerin gelmesi herkesi şaşırttı. İlk ayrılık haberi yönetmen Onur Ünlü ile oyuncu Hazar Ergüçlü cephesinden geldi.
Son aşkımsın demişti, sonum oldu. Bundan sonra ona dönemem artık.
İkilinin arasındaki 19 yaş fark hep çok tartışılmıştı. Hazar Ergüçlü 2018 yılından beri beraberlik yaşadığı Onur Ünlü ile ilişkisinin hep arkasında durdu. Onur Ünlü de zaman zaman sosyal medyada hakkında yürütülen linç kampanyasına karşı yasal haklarını kullandı. Hazar Ergüçlü yaklaşık bir ay önce kameralara şu açıklamayı yapmıştı.
Keyfimiz çok yerinde şu an bu şekilde. Onur'la çok mutluyuz. Yani düğün bilmiyorum, ben çok kolay endişelenen bir insanım. Böyle düğün bilmem ne gibi büyük organizasyonlar beni çok endişelendirir.
Ancak bugüne kadar birçok zorluğu birlikte göğüsleyen çiftin cephesinden ayrılık haberi geldi. İkilinin bir süredir fikir ayrılıkları yaşadıkları, bu yüzden de dostça yaklaşık 5 yıldır süren ilişkilerini noktalama kararı aldıkları öğrenildi.
Aşka hasret kalalım.
Hazar Ergüçlü ayrılık sonrası Etiler'deki bir mekan çıkışında görüntülendi. Ergüçlü'nün son dizisi Hayat Bugün reytingleri düşük olduğu için geçen günlerde erken final yapmıştı.
Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Dizi bitti.
İyiyim. Evet, aynen. Yani dizimiz bitti, üzgünüz.
Diziler çok erken bitiyor. Sizde de reyting korkusu var mı Hazar Hanım?
Yani tabii enteresan bir denge. Çok tartarak yaklaşmak zorunda kalıyoruz işlere. Biraz sınırlayıcı tabii ama yapacak bir şey yok.
Ergüçlü, Onur Ünlü ile biten ilişkisi hakkında ilk kez konuştu.
Ayrıldınız mı?
Evet, evet ayrıldık.
Doğru mudur? Ayrılık sebebi nedir peki?
Yani tam rasyonel bir sebebi yok açıkçası. Yani bir yıpranma oldu 5 yıllık. Ama yani çok yakın arkadaşım tabii ki benim. Yani her şeyim. Ailemden biri gibi Onur. O yüzden yani ayrıldık ama arkadaşlığımız devam ediyor tabii ki.
Peki o zaman çok teşekkür ederiz.
<laughs> Aynen öyle.
Ayrılıklar da sevdaya dahildir Hazar Hanım.
Bu haftaya damgasını vuran ikinci ayrılık haberi ise Aras Bulut İynemli ile Bige Önal'dan geldi. Ünlü oyuncu çift önceki yaz kısa bir ayrılık süreci geçirdikten sonra tekrar ilişkilerine bir şans daha verme kararı almıştı. Herkes İynemli ve Önal'dan nikah tarihi bekliyordu. Ancak 7 yıldır beraber olan çiftten de ayrılık haberi geldi.
Unutursun iki gün sonra adını diyorlar onun.
Atatürk dizisinin çekimlerinde büyük bir efor sarf eden İynemli'nin setin tamamlanmasının hemen ardından Önal'la karşılıklı konuşarak ayrılık kararı alması dikkat çekti. İkilinin yakın çevresi beraberliğin bu kez kesin olarak bittiğini dile getiriyor.
Bu sefer dönüş olmayacak. Bil ki yanına da kalmayacak.